Bana yolla. Egemen abi koş. Vur. Yaklaş vur. Hayır.
Aa!
<laughs>
Aa!
Kapat oyunu kapat Allah aşkına.
Abi dur. Orta, orta, arka yaptım. Hadi lan. Gol.
Gol! Gol! Ne ortağım?
Adamı böyle sikerler.
Kaleciyi çıkar baskıya gelsin. Kaleciyi çıkar baskıya gelsin.
Takım presi. Gol be.
Çok çabuk yedik ya.
Çıktı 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 çıktı.
Aha tamam atak
Yo yo
Hadi hadi Egemen uzun istiyormuşsun,
bizde. Ver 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 ver.
Amına
indiriyormuşsun.
Kale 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 kale.
koyayım ya.
Kale kale kale. Geldi mi? Geldi.
Yarrak geldi.
Oha.
<laughs> Şş, taktik bunlar. Durun.
Yaklaşmayı seçiyorum.
Bravo.
Aha sıçtı sıçtı, hızlı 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 hızlı.
Egemen abi işte. Egemen abi işte. Orospu ayağa kalk.
Al.
Şıllık.
Ah.
Ananı sikeyim.
Emre.
Ah.
Devam. Devam lan devam.
<laughs> Ya yerdeki adamlar top atıyor ya.
<laughs> Artık konuş artık.
Ananı sikerim dik.
Konuş artık. Konuş artık. Konuş.
Dik. Orospu abi dik. Egemen abi. Hayır.
Orospu abi dedi. <laughs> Orospu abi diksene.